Senin gibi mi fizikler? İkisinde de ben çalışmadım daha önce. Ama Öyle canım. Herkes anasının karnından öyle. Zaten altını doğruyoruz. Yani o geçen seneki karılardan bence çok onların yani yapamayanların yükü bize geliyor. Yasemin bakalım mı? Evet. Hoş geldiniz.
Manisa Güzel Kiraz Pazar'dayım. 35 senedir bu işi yapıyorum. Sezonun ilk kirazını işte almaya başladık hayırlısıyla. Paketleyip ambalajlayıp İstanbul'a yolluyoruz. Orada marketler arzı talep üzerine pazarcı marketlere sunuyoruz. Şu anda 40 ila 70 arası, 70-80 arası. Zaten milletin alım gücü yok. Yüksek paralar. Buna nakliye, işçilik masraf koyduğun zaman 10-20 lira daha biner. Mal zaten tonaj değil. 500 kilo bir tonla olduğu için masraflar fazla etkileniyor. Onun için şu anda sunuyoruz. Yeni mevsim, yeni sezon böyle bir sembolik denilebiliyor yani şu anda. Vallahi arz talep 80-100 lira arası İstanbul'da satıyoruz şu anda da. Yani aldığımız paralara hani kar marjı yok desek yeridir. Ama nedir? Sezonun ilk günleri yerimiz yurdumuz belli, ne iş yaptığımız belli. Bunun yanında bize başka ürünler geliyor. Çilektir, eriktir, kayısıdır vesaire, yanında da kiraz çeşidi olsun diye mecburi gönderiyoruz. Mal çoğaldıkça fiyatlar düşer ve bu sene dekolte de var. Sıkıntı yok Allah'ın izniyle. Bir soğuktan etkilenme yok. İnşallah pazar gününden sonra da mal çoğalabilir. Çoğaldıkça fiyat düşecektir tabii.
İstanbul'da yapıyoruz malımızı. Boyuna ve kalibresine göre biz kiraz alıyoruz burada. Yani o 700 lira, 800 lira fiyatlar, fahiş fiyatlar, öyle bir fiyat yok kirazda. Kirazın kalitesi ve kalibresi. Şu an en yüksek kiraz 80 lira. En yüksek o da ihracata giden mallar 80 lira. Bizim aldığımız mallar 40 liradan 60-70 liraya kadar gidiyor. Yani maliyet 80 liraya kadar ulaşıyor bize. Önümüzdeki günlerde fiyatlar bayağı düşer yani. Şimdi ürün az olduğu için, yeni başladığı için bu fiyatlar yüksek yani. Yarın öbür gün tabii ki bir hafta 10 gün sonra bu fiyatlar bayağı düşer.
Kirazına göre 20 de olur yani diyorum, 15 de olur, 10 liraya kadar da düşer yani bu mal. Düşer yani bu mal, ürün çok. Şu kirazı biz 40 liraya yazdık. Şu ikincisi oluyor, bunun ikincisi oluyor, bunu da 30 lira yazdık. Boyuna göre mesela şu boy farkı var sadece arada. Bu kirazlar İstanbul'a gidecek. Eyvallah. Lira kiraz. Köylü de kışkırtıyorlar.
Şimdi bu kirazın maliyeti 20 liraya düşükten aşağı düşer.
Mazot, gübre, ilaç.
Abicim geçen sene bu kirazlar bugünlerde 15 liraydı, 13 liraydı, 10 liraydı.